Merhaba sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi saat 7'den 7.30'dan sonra hava biraz esmeye başlayınca malum biz de ilk fırsatta çıkıyoruz. Şimdi bugün gene çıktık. Hava muazzam güzel, hafif de böyle hatta rüzgar var. Elimizden geldiği kadar güzel keşifler yapmaya niyet ettik. Rast gelsin bize diyelim, değil mi?
Evet, rast gelsin arkadaşlar. Enerjinize ihtiyacımız var.
Evet, enerjimiz bütün böyle sevgi enerjisiyle yukarılarda. En güzel taşları bulmak ümidiyle.
Bugün arkadaşlar farklı bir şey deneyeceğiz. Ya deneyeceğiz derken hani bu biz biliyorsunuz birçok derelere gidiyoruz. Daha ağırlıklı dereleri çekiyoruz. Ama size hiç altın muhabbeti yapmamıştık. Yani hiç öyle bir video çekmemiştik. Bugün size altınlı kuvarsların olduğu bir yere getirdim. Böyle yavaş yavaş altınlı kuvarslar nasıl olur? Derede altın var mı yok mu, nasıl olur? Böyle ilginç bir çekim yapmak istedik. Şimdi ilk baş burada merhaba deyip başladığımız alanda direkt bir tane bir kuvars parçası var. Size onunla başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kahverengilikli, sarılıklı, böyle parçalanmış, örselenmiş kuvarsların olduğu yerlerde altın olasılığı yüksek oluyor. Bunu biraz keşif yapmaya çalışacağız. Yani bu damar nereden geliyor? Derenin neresinde var? Gerçi bir defa şüphelendiğim bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. Ama bu kuvars taşında altın var arkadaşlar. Bunun bilgisini az çok biliyoruz. Yani yüksek ihtimalle altın var yani. Bakın başka kuvarslar da var burada.
Evet.
Ama şu çok belirgin bir altınlı kuvars arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Harika. Çok güzel. Evet, bu şekilde.
Anomaliler yakaladıkça size videoyu açıp paylaşacağız. Şu anda görüşmek dileğiyle.
Birazcık evet, yolumuz uzun. Bu yol içerisinde de oraya giderken de tabii bizi burada ilk Moryon kristalimi bulduğum yer burası bu arada. Benim için çok <laughs> değerli. O Moryon buraya gelecek diye videolarımız falan var. Böyle çok güzel bir andı. O yüzden ayrıca kıymetli burası. İyi güzel damarlar var. Bununla beraber derede arayışlarımızda biz altınları da bulmuştuk. Altın ibarelerine rastlamıştık. Ama dediğimiz gibi hiç onlara daha <laughs> konu gelmemişti. Şimdi ona da bir giriş yapmış oluyoruz.
Bak. Ya buralarda ibare var arkadaşlar. Bu şu anda bu taşın avcılığını yapıyoruz.
Şimdi işaretleri takip ediyoruz yani, değil mi?
Evet.
Bir nevi böyle iz sürmeye başladık. Hadi bismillah diyelim, devam edelim. Evet, şimdi yol bir camsıyla karşı karşıyayız.
Merhaba arkadaşlar.
Yüksek ihtimalle.
Biz başka bir şeyle başlamıştık ama.
<laughs>
Evet.
Wow. Şurasındaki şeye bakar mısın?
Evet.
Burası çok düz. Resmen kristal parçası bu arkadaşlar yani.
Evet.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama
Şurasını gördük.
su aldık mı yanımıza?
<laughs> Su yanımıza aldık ama içmelik su aldık.
Hadi ya.
Bazı arkadaşlarımız şu taşları bir yıkayın da gösterin diyorlar. Şu an için bunu böyle bir göstermek istiyorum. Sulu bir yere geçtiğimizde de yıkayıp gösterelim. Neyse hadi bakalım. İçme suyumu şey yapıyorum şimdi.
Bir pembemsilik var içinde.
Evet var ya. İşte o yüzden şey yaptım zaten.
Çok güzel bir camsılık var aslında. Değişik.
Çok fazla oynatma, bir sabit tutar mısın? Evet. Beyaz rutiller var içinde zaten ve camsılık var. Ama bu kenarlarındaki bu oksit gibi şeyler bir temizlendikten sonra da net olarak ortaya çıkacaktır. Güzel bir parça. Güzel. Devam edelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene bir hani yüksek o ihtimalle bu bir kuvars ve kuvarsı bu altınlı bir kuvars yani bunun içinde altın madeninin olma ihtimali çok yüksek. Zaten oksitlenmeler falan var. Yalnız oksitlenmeler derken altın değil, bunu oksitlenmeler demirin ya da başka bir metalin oksitlenmesi. Altın zaten oksitlenmez. Asla paslanma <laughs> gibi bir şey söz konusu değil. Fakat bakın şu siyahlar yüksek ihtimal demir. Bu kahverengiliği bu oksitlenme vermiş olabilir. Bu taşın içinde yüksek ihtimal altın var arkadaşlar. Şimdi biz avcılığını yapmaya çalışıyoruz burada.
Bunlar şist değil mi?
O şist, o
Evet.
şist damarında değil de kuarslarda gelmiştir yüksek ihtimal.
Evet.
Ama şistler de değişik yani bu bölgede.
Bunlar ne olmuş böyle? Nasıl böyle şey olmuşlar? Çok farklı değil mi?
Ya bak burada aslında bu bir jeot yani burada aslında küçük küçük kuvars kristalleri oluşmaya başlamış. Bak şurada görüyor musun? Görebiliyor musunuz? Arkadaşlar. Çok küçük kuvars kristali var yani. Kırılmış ama.
Evet, kırılmış bir jeot.
Kırılmış bir jeot bu. Yani arkadaşlar biz kuvarsı tanımlarken birkaç yöntemden birisi de şu. Mesela çok çalkantılı bir deredeyseniz demiyorum ama normal bir derenin içindeyse kuvarslar böyle bakın sert, köşeli, böyle şeydir, girintili çıkıntılıdır. Mesela örnek veriyorum burada daha yumuşak bir taş, şist gibi bir şey bulabilirsek.
Mesela bu yüksek ihtimal turmalin arkadaşlar da. Buna çilek kuars diyoruz. Mesela bu daha gördüğünüz gibi yüzeyi daha böyle yağlımsı olmuş, daha yumuşamış, aşınmış.
Bu daha çok aşınmış. Ama bu da 7-7,5 sertliğinde bir taş yani.
Evet. Ama işte 7-7,5 sertliğinde de ya şey var arkadaşlar, bakın size şöyle anlatayım. Yani 7 sertlikle 8 sertlik arasındaki derece 1 derece gözüküyor ama aslında reelde onlar katlamalıdır. Şimdi böyle 7 sertliğindeki bir taş bu 6,5 sertliğindeki bir taşı çok kolay aşındırır yani. Çok çok kolay bir şekilde aşındırır.
Evet, doğru.
Derenin en sert taşı köşeli kalır, yumuşak taşı aşınır.
Evet.
Evet. Tipik bir dumanlı kuars.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın dere böyle geliyor. Şurada hafiften böyle bir çukurluk var. İşte altını bulmak istiyorsanız böyle çukurluklar bulmanız lazım. Yani altın ağır olduğu için, dibe çöktüğü için böyle çukurluklardaki toprağı boşaltmanız gerekiyor. Bir de mesela hızlı akıyordur dere. Bazı yerlerde yavaşlar. Yavaşladığı esnada ağır olan malzeme dibe çöker. O yavaşladığı köşelerde, kenarlarda, kumlu olan yerlerde altın aramak gerekiyor. Şu ana kadar bilgiyi birçok arkadaşımız anlatmıştır. Ama size birçok duymadığım bir bilgi anlatacağım. Yani bu YouTube'da falan diğer kanallarda duymadığım bir bilgi anlatacağım. Şimdi biz burada derede aslında altın falan çok bakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim aradığımız altınlı kuars taşı. Yani biz bir kuars taşı arıyoruz. Altınlı kuars taşları altını çıkartabilmek için bizim kayayı işlememiz gerekiyor. Eğer derenin içerisinde kuarslar varsa kuars taşını takip edersiniz. Derede pan yaparak altın bulamazsınız. Bunu kayadan çıkartmak gerekiyor. Ha, derede bulabilir misiniz? Evet, ama sizin emeğinizi kurtarmaz. Peki derede altınlı dereler nasıl? O altın oluşumları farklı bir yöntemle oluşmuşsa oluyor. Kuarstan altın geliyorsa kuarsı parçalayarak alırsınız. Derede pan yaparaktan altınını zor çıkarırsınız. Yani daha az bir miktar çıkar. Bu önemli, değişik, kritik bir şey arkadaşlar. Eğer sizin aradığınızda kuars taşlarında altın varsa hiç derelerle uğraşmayın. Direkt taşın olduğu ana kayayı bulun ve o ana kayadaki taşları kırarak altın çıkarın. O zaman çok daha yüksek performans elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece kuars için geçerli arkadaşlar, bu söylediğim bilgi.
Evet arkadaşlar, taşı aramaya devam ediyoruz. Şu anda yaklaşık 100-150 metre ileride aynı taşı bir daha bulduk. Artık bu yol devam ediyoruz. Taşı nerede yakalarsak. Gerçi hava da kararmaya başlıyor. Bakalım nasip. Ana kayayı bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Bence bu bir kristal parçası ama kuars değil arkadaşlar. Çok yüksek ihtimal. Bunu çok bilmiyorlar yani Türkiye'de çok bilinmiyor. Bu yüksek ihtimal ortoklaz kristal arkadaşlar.
Şu üstteki gökkuşağını görüyorsunuz.
Evet, can canı var.
Çok güzel. Şöyle göstereyim.
Çok değerli bir şeyi yok. Ama değerli yani, hani şey, yarı değerli taşlar içerisinde ortoklaz kristal diye aratabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgede var zaten ortoklaz kayası. Ve küçük küçük böyle kristaller de yapıyor.
Evet, devam edelim. Burada aslında denk gelebilirsek harika moryon damarlarının olduğunu açık. Şu güzel ışıldamaları göstermek istedim size.
Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi bakın sağımızda bir tepe var. Eşim göstersin size tepeyi. Hani ormanlığı göstersin daha doğrusu. Şimdi bu sağdaki tepede hani tecrübelerimiz gereği moryon kuvars olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani bir tane kristal parçacıkları yakaladık. Burada kesinlikle var yani. Tepenin etrafında dolaştık. Ama gel gelelim ki tepenin içine ormandan, çalıdan girilemiyor arkadaşlar. Burada yani böyle bir durum var. Hani taşı bulmanız, tepeyi bulmanız yetmiyor. Oranın size bir de müsait olması lazım. Orman olmaması lazım.
Evet. Aslında biz bayağı bir gitmiştik de yani bazı bir yerden sonra artık geri dönmek zorunda kaldık. Dediğin gibi aynen müsaade etmeyince bir yerlere gidemiyoruz. Bakın burada gene turmalinler. Artık turmalinleri almıyoruz. Doğada onlar kalsınlar. Evet, şimdi iki tane taramamız var.
Evet.
Birincisi o altın kayasına ulaşmak.
Altın kayasını, evet. Bakın halen gene altın ve kuvars gibi. Hatta moryon bile var şu anda.
Evet, moryon.
Doğa değişmeye başladı. Jeoloji.
Moryonlar başladı.
Evet. Ama şey de var yani, diğer kayanın geçişi de var. Arkadaşlar eğer yetişemezsek bu bölümde artık ikinci bölümde taş avcılığına devam ederiz. Bir dahaki geldiğimizde araçla buraya kadar gelebiliriz herhalde.
Bundan sonrasını gideriz.
Şimdi ona bakalım. Karşımıza denk geldikçe zaten göstereceğiz.
Evet.
Bizim burada hava kararana kadar vaktimiz var. Ne olur hava <laughs> kararmasın.
Evet, bakın burada bir kaya kütlesi daha var.
Gerçekten.
Gene. Doğru iz üzerindeyiz arkadaşlar. Yani altın kayasını bulmaya çalışıyoruz.
Burada da moryonlar, dumanlılar var.
Aynen. Hani yoldayız ama bir süre sonra bu yolu terk edeceğiz.
Şöyle.
Artık tepelere, taşın olduğu yere doğru ilerlemeye başlayacağız.
Evet, kesinlikle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Taşlar devam ediyor. Orada, burada bakın. Hatta şu sağ tarafınıza bakarsanız bakın oradan gelişi var. Ama biz daha da ileriye gideceğiz. Bu dereyi aklımıza yazdık yani bu bölgeyi.
Ne kadar güzel duruyor. Evet. Burada çok güzel kırmızılar var. Renkler çok iyi.
Evet. Bakın şu işte biraz önce bahsettiğim ortoklas kayası bu olabilir arkadaşlar. Yüksek ihtimalle. Evet, devam ediyoruz.
Hı. Net mi turmalin?
Yani çizmen lazım.
Değil. Yok.
Turmalin arkadaşlar.
Evet.
Yani o üzerinde gördüğünüz çizik metal çizdi. Yani tornavidanın parçası.
Hı. Evet.
Tornavidanın zerrecikleri. Gördüğünüz gibi çok net bir turmalin parçası.
Bayağı güzel bir turmalin. Onu alalım.
Evet. Bu bizimle geliyor.
Bu bizimle geliyor. Şöyle göstereyim. Turmalin 7-7,5 sertliğinde güzel bir taştır. Turmalinin de envai çeşit renkleri var bu arada.
Evet.
Eğer bizim renklerine göre sıraladığımız taşlar kuşağını <laughs> seyrediyorsanız, kuşağını diyeyim. Orada siyah, sarı, mavi, yeşil. Hatta yolda da kırmızımız var. Turmalinin de hepsinin içerisinde bir çeşidi var. Ben gözlemledim. Çok güzel faset kesimlerde harika Takılar falan yapılmış turmalinden. Harikaydı. Turmalin ama kullanılmıyor maalesef. Keşke değerlendirilmiş olsa.
Evet arkadaşlar, altın aramaya devam. Ama bakın kayanın içinde turmalinli tabakayı görüyor musunuz arkadaşlar? İçindeki turmalin kristallerin tabakayı. Fark edebiliyor musunuz? Şunlar, şunlar, bunlar turmalin kristalleri. Direkt kayanın içinde. Biz bunların parçasını buluyoruz yollarda. Ama böyle arada gelişmiş.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek. Damar bu arkadaşlar. Biz böyle duruma, böyle şekle damar diyoruz. Turmalinli damar var burada. Evet, bir parça kırılmış turmalinli damar arkadaşlar. Bildiğiniz turmalin bu. Gayet de güzel bir kütle, gayet de hoş görüntüsü var. Ama biz altın arıyoruz arkadaşlar. Hedefimizden şaşma yok.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu da çilek kuars diye geçiyor. Ama ben ikilem yaşıyorum bu taşta arkadaşlar. Bana feldispat gibi de geliyor yani. Kuars değil de feldispatmış gibi de duruyor. Ya da hem kuarsı var hem feldispatı var arkadaşlar. Fakat çok sevdiğim bir taş. Enerjisi çok güzel. Ben çok uyumlanıyorum bu taşla. Ama aramaya devam arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gene bir turmalin parçası. Akma şeklinde görüyor musunuz arkadaşlar turmalini? Böyle sıvanmış böyle. Değişik bir yapı. Kayayı tam tahmin edemiyorum ama burası Gnays. Yüksek ihtimal Gnays diye düşünüyorum bunu. Ama çok şeyde değilim yani. Evet değilim.
Okey.
Ve arkadaşlar yaklaşık hani videoyu bir kilometredir falan çekiyoruzdur yani.
Evet. Çok güzel.
Siz onu fark etmediniz belki ama bakın halen altın olduğunu düşündüğümüz kayayı takip ediyoruz, devam ediyoruz. Ama videoyu şu anda sonlandıracağız çünkü saat geç artık. Bundan sonrasına devam etmeyeceğiz. Bundan sonrakini artık biz başka gün buradan itibaren Devam edeceğiz. Ana kayayı bulmak istiyoruz arkadaşlar hep beraber.
Evet. Karanlıkta öten böcekler çıktı. Hemen nasıl değişiyor değil mi ambiyans?
Evet arkadaşlar.
Bakın bunlar da aynı şekilde çilek kuars denilen şeyler. Burada turmalinler, kuarslar, moryonlar, rengarenk.
Oo, şu taş çok güzelmiş.
Bakalım. Evet, evet gerçekten çok hoş bir taş o.
Evet. Muhteşemmiş.
Yani ben buradayım diyor. Böyle işte her zamanki gibi harika şeyler. Taşlara denk geliyoruz. Ancak sizler de bilirsiniz, eğer hedefiniz bir şeye kilitliyseniz onun haricindekileri pek fazla görmüyorsunuz. Şu an içerisinde altın ibaresi olan, işareti olan taşları gözlemledik. Sizlere göstermeye çalıştık. Sonraki videomuzda ya da daha sonrakinde, tam olarak sonrakinde diye netleş bir şey söylemeyelim. Bu görmüş olduğunuz o ilerilere gideceğiz. Bir kere gittik dediğim gibi, nasıl yapacağımızı biliyoruz ama bu sefer daha hazırlıklı olacağız. Gerçekten başarmış bir şekilde de sizlere o güzel kayaları tek tek göstermeyi niyet ediyoruz.
Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Hoşça kalın. İyi günler.